argi T V'den herkese merhabalar. Ben Yasemin Tekin. Beslenme ve Güzellik programıyla karşınızdayız.
Beslenme ve güzellikte bu hafta. Saç dökülmesinin çözümü yok mu? Doğum sonrası saç dökülmesi yaşayanlar ne yapmalı? Yazdan sonbahara geçerken bağışıklık neden zayıflıyor? Günlük omega üç ihtiyacı nasıl karşılanmalı? Yetişkinlerde bit vakaları neden arttı? Cilt yaşlanmasının nedeni susuz kalmak mı? Yasemin Tekin'in sunumuyla Beslenme ve Güzellik az sonra argi T V'de.
Saç dökülmesi günümüzde hem kadınların hem de erkeklerin en sık karşılaştığı estetik problemlerden biri. Ancak uzmanlara göre her saç dökülmesi kalıcı değil. Özellikle doğum sonrası stresli dönemler veya beslenme bozuklukları gibi geçici etkenler de saç sağlığını doğrudan etkiliyor. Peki hangi durumlarda endişelenmek gerekiyor ve dökülen saçların yeniden çıkması için hangi tedaviler uygulanıyor? Detayları haberimizde.
Elini şöyle bir saçında gezdiriyorsun. Parmaklarında on telden fazla saç kalıyorsa bu sadece dökülme değil bir uyarı. Saçların sana bir şeyler yolunda gitmiyor diyor olabilir. Doğum sonrası ya da yoğun stres dönemlerinde saç dökülmesi kadınların en sık yaşadığı sorunlardan biri. Saç dökülmesi yaşıyor musunuz? Bu durum sizi nasıl etkiledi?
Evet, zaman zaman.
Evet, bir problemim var ama e, kişisel olarak e, kendimden barışık bir şekilde.
Çok fazlasıyla yaşıyorum. Hem temizlik anlamında.
Saç dökülmesini engellemek için evde kendi yöntemlerinizi denediniz mi?
Yok.
Hayır, kendi doğal akışına bıraktım.
Saç dökülmesi ne zaman başladı?
Daha çok böyle kilo vermeye başladıktan sonra.
E, gençlik yıllarımın ortalarında başladı.
Uzmanlar doğumdan sonra ortaya çıkan yoğun saç dökülmesinin geçici olduğunu ve saçların birkaç ay içinde yeniden çıktığını söylüyor. Doğum sonrası saç dökülmesi yaşayan kadınlar için süreç nasıl ilerliyor?
Doğum sonrası, doğum sırasınca, gebelik süresince biriken hormonların çekilmesi sebebiyle bütün anneler, bütün lohusalar aşağı yukarı dört ayında iyice, iyice şiddetlenen bir saç dökülmesi yaşarlar. Bu normal bir durumdur. Endişeye gerek yoktur. Hatta aynı dönemde bebekler de saç dökerler. Bebekler anne karnında yaşadıkları o geliştirdikleri tüyleri, saç kafasındaki gerçek saç olmayan tüyleri döker. Aynı beraber anneyle beraber bir saç dökülmesi yaşarlar. Hatta anneler çok korkar, işte bu kalacak mı?
P R P veya mezoterapi gibi tedaviler herkese uygulanabilir mi?
Herkese uygulanabilir demek çok doğru değil. Bazı kişilerin özel tıbbi durumları olabilir. Ee, o yüzden bu konuda kesinlikle bir uzmana danışmak gerekir. Özel tedavi planında gene aynı şekilde bir uzmanın yöneteceği bir şeydir. Ee, bazı kişilerin kendi doğuştan gelen genetik problemleri nedeniyle, bazıları da o anda aldıkları belli tedaviler nedeniyle P R P'ye uygun olmayabilirler. O yüzden kesinlikle uzman takibinde yürütülmesi gerekir.
Ancak stres, vitamin eksiklikleri ve travmalar bu süreci uzatabiliyor. Vücut enerji tasarrufu için saç büyümesini durdurabiliyor. Uzmanlar saç dökülmesi bir son değil bir uyarıdır diyor. Dengeli beslenme, stres yönetimi ve dermatolojik destek en etkili adımlar arasında.
Mevsim geçişleri özellikle yazdan sonbahara geçerken vücudu en çok zorlayan dönemlerden biri. Sıcak günlerin ardından gelen serin hava bağışıklık sistemini zayıflatabiliyor. Uzmanlara göre bu dönemde halsizlik, yorgunluk ve sık sık soğuk algınlığı yaşanması son derece normal. Peki bağışıklığımızı nasıl güçlü tutabiliriz? Hangi vitaminler, besinler ve doğal destekler bu dönemde en etkili? Detayları haberimizde.
Yaz bitti, kış kapıda. Havalar serinledi ama sadece mevsim değişmiyor. Vücudunuz da bu değişime ayak uydurmakta zorlanıyor olabilir. Sabahları yorgun uyanıyorsanız, sürekli halsizlik ve burun akıntısı yaşıyorsanız vücudunuz bağışıklığımı güçlendir diyor olabilir.
Mevsim geçişlerinde kendinizi yorgun ya da halsiz hissediyor musunuz?
Zaman zaman.
E, yani kesinlikle, çünkü ben bir de e, doğa insanıyım ve deniz insanıyım. Yani yazları Marmaris'te çalışıyorum, Bodrum'un su sporlarında. Kışın gelirken buraya zaten İstanbul'un havası. Yani kesinlikle evet.
Yani biraz, çok değil ama e, bazen oluyor.
Yorgun değil de sürekli hastalanıyorum. Yani özellikle sonbahara girince illaki hastalanıyorum ben.
Bağışıklığınızı güçlendirmek için neler yapıyorsunuz?
Vitamin takviyesi kullandığım zamanlar çok oluyor. Özellikle spor falan da yapıyorum. Onunla birlikte öyle takviye ediyorum kendimi yani. Şart.
Vallahi mutlaka alıyoruz. Ne diyorlar onun ismine, bir, bir haplar var ya.
Kesinlikle ben zaten e, alternatif tıptan yanayım. Yani bitkisel şeyden yanayım.
Vallahi öncesinde zencefil karışımı falan alıyordum. Şimdi onu da alamıyorum.
Uzmanlara göre mevsim geçişlerinde en çok C, D vitamini ve çinko eksikliği görülüyor. Omega üç, tam tahıllar ve sebzelerse vücudun doğal kalkanı olarak öne çıkıyor.
Yazdan sonbahara geçerken bağışıklığın zayıflamasının temel nedeni nedir?
Ee, insanların birazcık daha fazla iletişim içinde olması ve hava değişimi, birazcık da daha mikropların açığa çıkması vesaire bunlar etkiliyor tabii ki. Bağışıklık da zayıflıyor.
Bu dönemde hangi vitamin ve minerallerin alınması özellikle önemli?
Sonbahara doğru geçerken bağışıklığın düşmesiyle D vitamini, C vitamini, belki kas ağrıları olabilme ihtimaline karşı magnezyum kullanımı, e, saç dökülmeleri olabiliyor mevsim değişikliklerinde, çinko alımı gerçekleşebilir.
Ihlamur, zencefil ve zerdeçal gibi doğal desteklerse hem ısıtıyor hem koruyor.
Takviye kullanmadan önce kişilerin kan değerlerini kontrol ettirmesi neden bu kadar kritik?
E, Çünkü doğru takviyeyi verebilmek için aslında hangisi daha eksikse, hangisi daha önemliyse, yani kritik noktaya baskılamak istiyoruz. Yani hangisi daha doğru olur ve hangisini vermemiz daha iyi olur onu düşünerek hareket ediyoruz.
Omega üç yağ asitleri vücudun kendi üretmediği ama sağlıklı yaşam için mutlaka dışarıdan alınması gereken en önemli besin öğelerinden biri. Kalp sağlığından beyin fonksiyonlarına, hatta cilt yapısına kadar vücudun her alanında etkili. Ancak yaz aylarında bu takviyeye ara verilmesi gerektiği yönündeki yanlış inanış uzmanlara göre tamamen hatalı. Peki omega üç gerçekten ne işe yarıyor? Hangi besinlerde bulunuyor ve neden yılın her döneminde düzenli alınması gerekiyor? Yanıtları haberimizde.
Vücut ben yapamıyorum, dışarıdan desteğe ihtiyacım var diyor. Desteğinize omega üç yetişiyor. Vücut kendi başına üretemiyor. Bu yüzden balık, ceviz ve keten tohumu gibi besinlerden ya da takviyelerden almak şart. Yaz aylarında balık ya da balık yağı tüketimine ara veriyor musunuz?
Balık tüketimine aslında ara vermiyorum. Mevsimi olmasa da yine yazın da tüketmeye çalışıyorum. Sağlık açısından.
Biz balık yiyoruz. Balık yağı olarak kullanmıyoruz. Ee, yazında en lezzetli balık sardalyadır.
Veriyoruz. Ben genel olarak balık çok sevmiyorum ama e, bizim evde de çok pişmiyor yani yazın. Bilmiyorum yani kış meyvesi, kış şeyi gibi geliyor bana.
Sizce omega üç sadece kalp sağlığı için mi önemli?
Genel yaşam enerjisini etkiliyor diye düşünüyorum. Hem bağışıklık için hem e, enerji için gerekli.
Uzmanlara göre yaz aylarında omega üçe ara vermek büyük bir yanılgı. Çünkü omega üç, D vitamini gibi mevsime göre değil, her gün gerekli bir yağ asidi.
Omega üç alımı neden önemli?
Omega üç özellikle çocuklarda beyin gelişiminde, dikkat eksikliğinde ve hızlı hafıza sorunları yaşayanlarda omega üçü doğal veya e, takviye olarak öneriyoruz.
Süper enfeksiyon nedir?
Özellikle çocuklarda sonbahar ayında süper enfeksiyonları görmeye başladık. Süper enfeksiyonda özellikle uyku düzensizliği, bol sıvı içmek, vitaminler ve omega üç bizim için çok önemli.
Yazın güneş ve sıcak hava cilt ve kalp sağlığını zorlarken omega üç cildi korur, enflamasyonu azaltır ve kalp damar sistemini destekler. Uzmanlar uyarıyor, omega üç sadece hastalıklardan korumaz, yaşam kalitesini artırır.
Bit denilince çoğumuzun aklına hemen okul çağındaki çocuklar geliyor. Ama sanılanın aksine bit sadece çocukların değil, yetişkinlerin de problemi olabilir. Yapılan araştırmalar bitten etkilenen her dört çocuktan birinin ailesinde de bulaşma olduğunu gösteriyor. Uzmanlara göre yetişkinlerde risk daha düşük olsa da tamamen ortadan kalkmış değil. Düzenli kontrol, hijyen önlemleri ve doğru ürün kullanımıyla bu risk en aza indirilebiliyor. Detayları haberimizde.
Bitler, küçük, gözle zor görülen, başınıza büyük dert olan parazitler. Sadece çocuklar mı uğraşıyor? Elbette öyle değil.
Yeni araştırmalar bitlerin sadece çocukların değil yetişkinlerin de sorunu olduğunu gösteriyor. Sizce bit sadece çocuklarda mı görülür? Hiç yetişkinlerde gördünüz mü?
Ee, kalabalık şehir hayatı arttıkça e, bu sıklık gittikçe artar. Evet, çok sıklıkla çocuklardan bulaşır çünkü çocuklar kişisel hijyenlerine, kişisel mesafelerine dikkat etmezler okullarda. Hele de günümüzde sadece okullarda değil, okullara giderken servislerde de bir aradalar, dershanelerde bir aradalar. E, birbirlerine bulaş o okullarda çok fazla ama bunun dışında e, kalabalık ortamlarda çalışan bütün yetişkinler birbirlerine bulaştırabilirler. Sonuçta bu bir, bir tür parazit, e, kişiden kişiye temasla bulaşıyor. Ama bu mesafe, kişisel mesafeyi en bozan şey çocuklar olduğu için daha çok çocuklardan bulaşır. Ama yetişkinler de bulaştırabilir.
Özellikle okul çağında çocuğu olan ailelerde her dört vakadan birinde anne ve babada da bit görülüyor. Yani bulaşma doğrudan temasla gerçekleşiyor. Uzmanlar saç bakımı düzenli olan yetişkinlerde oran daha düşük ama risk sıfır değil uyarısında bulunuyor. Özellikle uzun saçlı kadınlar ve sağlık ya da eğitim sektöründe çalışanlar risk grubunda. Korunma için hangi önlemler alınmalı? Doğal ürünler gerçekten işe yarıyor mu?
Bitten korunmada kişisel hijyen, daha doğrusu kişisel mesafenin korunması çok önemli. Birbirine yaklaşmamak, yani temas etmemek bir. Saçların çok uzun olduğunda bulaş şansının daha yüksek olacağını bilmek lazım. Bitlerin tutunabilmesi açısından. Doğal yöntemlerden kasıt biraz ucu açık bir soru oluyor. Çok başarılı değil. Yani bu konuda çok ciddi bilimsel çalışma yok.
Belirtilerse tanıdık. Ensede kaşıntı, kulak arkasında kızarıklık ve saç diplerinde beyaz yumurtalar. Bit bulaşması yetişkinlerde ne tür belirtilerle fark edilir?
Ee, en önemli şey dirençli kaşıntıdır. Yıkamaya rağmen geçmeyen dirençli kaşıntı saç diplerinde, e, saçların bittiği ense kökünde böyle egzamaya döner pul pul lezyonlar olabilir. Saçların içinde de olabilir. E, bir de tabii ki sirke ya da bitlerin saçta görülmesi e, en belirleyici şikayetlerdir.
Korunmak için çocuğunuzda bit varsa kendinizi de kontrol edin. Uzmanların mesajı net. Bit sadece çocukların değil tüm ailenin sorunu. Düzenli kontrol ve hijyen en etkili kalkan.
Su hayatın kaynağı olduğu kadar sağlığın da en temel yapı taşı. Günlük yaşamın temposu içinde çoğu zaman su içmeyi ihmal ediyoruz. Oysa bedenimiz her an bize şunu söylüyor: bana su ver. Uzmanlara göre yeterli su tüketimi yalnızca cilt sağlığını değil, sindirimden kas performansına, bağışıklıktan ruh haline kadar pek çok sistemi doğrudan etkiliyor. Susuz kalan bir beden zamanla sinyal vermeye başlıyor. Mat bir cilt, düşük enerji, odaklanma güçlülüğü ve erken yaşlanma belirtileri. Kısacası bir bardak su bazen en pahalı bakım ürünlerinden bile daha güçlü bir etki yaratabiliyor.
Her sabah kahveyle güne uyanıyorsunuz ama vücudunuzun asıl istediği şey çok basit. Su.
Gün içinde ortalama ne kadar su içiyorsunuz?
İki buçuk litre falan tüketiyorum.
Ya bence üç litreye yakın su içmek gerekiyor bir normal bir insan için.
Ben en az iki buçuk üç kiloya yakın içiyorum yani.
Bilmiyorum ama şöyle e, küçük şişelerden iki şişe falan bitiriyorum.
Bir bardak su sadece susuzluğunuzu gidermez. Cildinizin ışıltısı, kaslarınızın performansı, ruh halinizin dengesi hepsi o bardakta gizlidir. Vücudumuzun yüzde altmışı su. Yetersiz su tüketiminde metabolizma yavaşlar. Toksinler birikir ve enerji düşer. Cilt problemleri yaşıyor musunuz?
Bu konuda hiçbir bilgim yok açıkçası. Ne dersem yalan olur yani.
Evet, olmalı ki su tüketimini arttırsın ki e, vücudundaki bazı iltihapları atabilsin diye düşünüyorum.
Ciltteki etkileri ise daha gözle görülür. Susuz kalan cilt matlaşır. İnce çizgiler belirginleşir ve renk eşitsizliği ortaya çıkar. Yetersiz su tüketimi uzun vadede cilt yaşlanmasını ve organ fonksiyonlarını nasıl etkiler?
Eee, cilt yaşlanmasını kötü etkiliyor çünkü birazcık elastikiyet kaybı, kaybı oluyor. Eee, kuruma gerçekleşiyor, yaşlanmayı daha çabuk hızlandırıyor. Bu yüzden su tüketimi cilt için önemli oluyor gerçekten. Bir de sivilceler vesaire artış gösterebiliyor su azalınca.
Su cildin doğal nem dengesini korur. Toksinlerin atılmasını sağlar ve gözenekleri sıkılaştırır. Yani pahalı kremlerden önce su içmeyi hatırlayın. Metabolizma da sudan güç alır. Sabah aç karnına içilen ılık bir bardak su sindirimi hızlandırır ve yağ yakımını destekler. Suyun sıcaklığı ya da içim şekli vücuda etkisinde fark yaratır mı?
Eee, çok fazla etkilediğini söyleyemiyoruz aslında ama tabii ki işte limonlu su ya da sirkeli su vesaire bunlar tabii birazcık, eee, metabolizmayı hızlandırabilen şeyler. Çünkü günün başlarken işte s-, eee, hem suyla başlamak ya da limonlu suyla başlamak insanların birazcık daha hem daha motive olmasını hem de metabolizmasının hızlanmasına yardımcı etken olarak gösterebiliyoruz.
Beslenme ve Güzellik programının bu haftalık sonuna geldik. Haftaya aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.